Esselamu Aleyküm değerli kardeşler. Bugün Ramazan'ın 20. gününe geçeceğiz inşallah. Tertil üzere mushaftan işitilen bir sesle her gün Kuran okumaya devam eder, okuduğumuzu anlar ve Kur'an'ın hitabıyla uyum içinde olursak, bu durum şüphesiz duyguları harekete geçirir. Allah'ın izniyle okuma sırasında Kur'an'ın bir ayetiyle veya ayetleriyle etkilenmenin yaşandığı anlar gelecektir. Bu etkilenmenin anlamı, bu esnada nurun kalbe girmesi ve kalpteki imanın artmasıdır. Peki o zaman ne yapacağız? Bizi etkileyen ayet ya da ayetleri tekrarlama yoluyla mümkün olan en uzun süre boyunca bu fırsattan faydalanmamız, etkilenmeyi hissettiğimiz sürece diğer bir ayete geçmememiz gerekir. Eğer duygularımız sakinleşir ve etki azalırsa yeni bir etkiyi bekleyen diğer ayetlere geçeriz. Soru: Haya, Yüce Allah'ın sevdiği büyük bir ahlaki özelliktir. Haya, imanın bölümlerinden ve sonuçlarından biridir. Bu ahlak ve bu ahlakın çeşitli biçimleri Kasas suresinde geçen iki genç kız ve Hz. Musa kıssasında açıkça görülür. Kıssadan haya olgusuna ait 3 sahne söyleyiniz. Salih amel. Yüce Allah kitabında ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dilinde komşulara iyi davranmamızı tavsiye eder. Cebrail bana komşu hakkını o kadar tavsiye etti ki neredeyse komşuyu komşuya varis kılacak sandım. Ramazan bu büyük ameli gerçekleştirmek ve çeşitli şekillerde komşuya iyi davranma konusunda ilerlemek için büyük bir fırsattır inşallah.